Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Cengiz Han. Bugün sizlerle yepyeni bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Champman on altı oynayacağız. Bu oyunu Play Store'da olmadığı için Android Oyun Club'dan indirebilirsiniz. Ben kulüp moduma geçeyim. Şimdi bu oyunda mesela yükseltmeler var. Mesela baktım antrenman yaptırabiliyorsun böyle. Şut durdurma antrenmanı, top çalma antrenmanı. Sadece penaltı antrenmanı bir maç için, diğerlerinin hepsi üç maç için. İş ilanlarında sana gelen teklifleri gösteriyor. Mesela Konyaspor, Albacete Balompié, De Deportivo Alaves. <clears throat> Ve takımım Manchester City. Kadromu da göstereyim hemen. Kalede Loris Karius, sol bek Shaw, stoperler Sergio Ramos, Pique. Ondan sonra sağ bekimiz Alderweireld, ofansif orta sahamız Yaya Toure, Pogba, sol açığımız Dybala, sağ açığımız Bale, santraforlarımız Neymar, Kane. Şimdi ben Leicester City ile kupa maçı yapacağım. Kadroyu otomatik olarak ayarlayayım. Maça geçiyorum. Eminim ki şu an herkes maçın nasıl olduğunu merak ediyordur. Böyle bir oyun işte arkadaşlar. Şu an biz İngiltere F A Cup'ta beşinci turdayız. Hemen Kan Ulua kafasıyla topla buluşturuyor ve topu dışarı attı. Schmeichel yumruklayıp uzaklaştırıyor. Yaya Toure rövaşata vurdu ve gol. Arkadaşlar ligde liderim. Oyuncu değiştirmek isterseniz buraya basıyorsunuz. Oyunun durmasını bekliyorsunuz. Formasyona basıp bir oyuncu değiştiriyorsunuz.
Öyle işte. Ve Pogba tam ben şey yaptığımda gol atmış. Şu an iki bin on yedi yılındayız. on Şubat. O oyunda ama. Bakın yanında skorlar yazıyor. Üstte Cuma on Şubat iki bin on yedi yazıyor. Altında İngiltere F A Kupası yazıyor. Genel görünümde böyle oluyor. Sadece yazılar yazıyor. Maç istatistiklerinde istatistikler gösteriliyor. Mesela ben on bir şut, dokuz kaleye bulan, iki korner, bir faul, üç offside ve toplu oynama ben öndeyim. Oyun bölgesini göstermiştim. Reytingler de böyle oluyor. Maçın adamını yıldız olarak gösteriyor. Evde ise böyle kondisyonları falan gösteriyor. Deplasmanda da aynı şekilde. Ama ben oyun bölgesini tercih ediyorum. Oyun bölgesinde daha iyi oluyor. Uzun zaman video gelmediği için özür dilerim arkadaşlar. Bugün de tekrar bir video gelecek. Karneler nasıl yorumlara yazın. Benim karnem takdir arkadaşlar. Ve bu arada Bale attı, üç sıfır oldu. Bale değil maç adamı. Şu an maçın adamı Neymar. Şu Michael da olabilir ama maç adamı sekiz ile oynuyor. Ya şu Michael her topu kurtarıyor. Kurtarıyor. <laughs> Şurada sarı kart yiyenler yazıyor. Orada da son beş dakikada topa sahip olanlar yazıyor. Biz açık mavi, onlar koyu mavi. Lacivert işte. Burada gol atanlar yazıyor. Ama maç bitti. Maçın adamı Neymar olmuş. Ligde Liverpool'a karşı oynayacağız.
İki iş ilanı var. Hala gitmemiş. Liverpool'un en iyi adamı Hugo Lloris'miş. Kağıt üstünde büyük oranda favoriyiz şu an biz. Puan durumunu da göstereceğim. Hiç merak etmeyin yani. Bakın puan durumu burada gö- gözüküyor. Biz Manchester City'yiz. Manchester City olduğumuz için de bayağı bir rahat maçlara çıkabiliyoruz yani on bir puan farkla. Manchester United bizi kovalamaya çalışıyor ama işte olmuyor, yetişemiyorlar bize. Manchester United bir de maçını yaptıysa biz çok rahat oynarız bu maçı yani. <laughs> Oo, Manchester United maçını yapmış. Biz çok rahatız. Golü de attık. Bakın şimdi yetmiş puana yükselecek o. Bakın yetmiş puana yükseldi. Gördüğünüz gibi. Dybala bu arada golü attı. Maçın yıldızı şu an Neymar. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Video gelmediği için özür dilerim. Karneleri de yorumlara yazın arkadaşlar. Evet yazın. Karneleri yorumlara. Takdir mi teşekkür mü ortalamaları da yazın. Benim ortalamam seksen beşti. <laughs> Ucundan döndü. Özür dilerim arkadaşlar. Sizden çok özür diliyorum.
Geliyorum arkadaşlar. Bölümümüzün son maçına geçelim arkadaşlar. Leicester City ile lig maçı yapıyoruz. Neymar da maçın başında hemen golü attı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ulua golü attı. Biz hala rahat oynuyoruz yani. Manchester United daha maçını yapmamış. O zaman bizim yememiz lazım. Beraberlik de bize yetmiyor. En ah direğin üstünden gitti. Kane tarafından yerden vuruldu. Az farkla dışarı çıktı. Schmeichel yumruklarını kullanarak topu uzaklaştırdı. Kane en hızlı tepki verdi üstten dışarıda. Schmeichel parmaklarının uçlarıyla hep çıkarıyor zaten. Schmeichel bizim niye kupa maçında böyle oynamadı? Ay bu şey Leicester niye kupa maçında böyle oynamadı ki ben de anlayamadım. Bakacağız göreceğiz yani. Ah üst direği sarstık ya bildiğin. Kesin o, o topu taşı Michael baka kalmıştır. Yes be, Gareth Bale attı. Tamam tamam. Şimdi hala rahat oynayabilirsiniz diyemem. Çünkü bir gol daha atmamız lazım. Oh. Allah'tan atamadı. Oh. Oh. Hadi Kane at lan şunu, bizi rahatlat ya. At da bizi rahatlatsaydın ya. Of. Hadi vur. Yes be, Yaya Toure bizi rahatlattı. İşte böyle oynuyoruz biz. Biz Manchester City'yiz. Bir dakika arkadaşlar. Ceza aldı derken. Abi ya. Ya bu ne ya? Her adam ceza alıyor. Uuu. Oha. Aha. Dybala. Oha. Nereden vurdu adam?
Maç dört bir bitti. <coughs> Neyse arkadaşlar. Devam etsin mi, devam etsin mi yorumlara yazın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.